Hey, do you want to get out of here?
Yeah. It was the perfect first date. And then I got hugged.
Oh, this is so nice to have a good guy friend. I can't even tell you.
Bu adam beklenmedik bir şekilde zaman yolculuğu yapmanın yolunu keşfeder ve bunu arkadaş bölgesinden çıkmak için kullanır. Geçmişe her gidişinde farklı bir gerçeklik oluşur. Film 1 Kasım 2017'de Avery'nin nişan partisinde başlar. Noah, Avery'yi büyük bir hayranlıkla izler. Çünkü ona delicesine aşıktır. Avery tam 3 yıl önce hayatının aşkıyla tanıştığını söylediğinde Noah'ın aklı bir anda o güne, yani 31 Ekim 2014 tarihine gider. 3 yıl önce Noah Cadılar Bayramı partisindedir. Herkes kostümüyle dans edip eğlenirken Hulk kılığına girmiş bir adam yanlışlıkla Avery'ye çarpar. Bu olay Noah'ın onunla tanışmasına vesile olur. Noah, Avery'nin en sevdiği filmlerden birindeki karakter gibi giyindiğini fark eder ve onu çok sevimli bulur. Bu yüzden onunla daha yakından tanışmak ister. Avery, babasının asker olduğunu, en sevdiği içkinin vodkalı greyfurt suyu olduğunu söyler. Partiye ise en yakın arkadaşı Carrie ile gelmiştir. Carrie o sırada bir doktorla öpüşmektedir. Partiden sıkılan Avery, Noah'a başka bir yere gitmek isteyip istemediğini sorar. Onun caz sevdiğini bildiğinden Noah'ın piyanist olarak çalıştığı bara giderler. Orada Avery, Count Basie'den bir şarkı çalıp çalamayacağını sorar. Noah hayır der ama piyanodaki yeteneğini gösterir. Barda bir fotoğraf kabini de vardır. Bu yüzden birlikte şarkı söyledikten sonra fotoğraf çektirirler. Ardından Avery'nin evine giderler. Oyun oynarlar, mısır gevreği yerler. Avery, hayır işleriyle uğraştığını anlatınca Noah ona doğru eğilir ve onu öpmeye çalışır. Şimdi tekrar günümüze dönüyoruz. Avery evlenmek üzeredir. Ancak bu kişi Noah değil Ethan'dır. Çünkü o unutulmaz gecede Avery, Noah'a sadece sarılmış ve aralarında bir ilişki başlamamıştır. Bu anıları hatırlayan Noah, derin bir hüzne kapılır ve kendini içkiye verir. Kontrolünü kaybedip sarhoş olur, sonunda da kusar. Avery endişelenir. Neyin olduğunu sorar ama Noah suçu yediği yemeğe atar. Bunun üzerine Avery, en yakın arkadaşı Carrie'den Noah'ı eve bırakmasını ister. Yol boyunca Noah dayanamaz ve içini döker. Avery'e 3 yıldır aşık olduğunu, asla ondan vazgeçemeyeceğini söyler. Fakat verdikleri adres Noah'ın evi değil, çalıştığı bardır. Orada en yakın dostu Max oturmaktadır. Max, Carrie'yi görür görmez onu etkilemeye çalışır. Kendisini büyük bir şirkette başkan yardımcısı olarak tanıtır. Carrie'yi aldırış etmez. Bir fotoğrafçı olduğunu ve sabah erkenden çekime gitmesi gerektiğini söyler. Noah ise kalmasını ister. Çünkü hikayesini tamamlaması gerekmektedir. O günün ertesi, yani Noah'la tanıştıktan hemen sonra Avery süpermarkete gider. Çünkü Noah onun evindeki bütün mısır gevreklerini yemiştir. İşte orada kader devreye girer ve Avery hayatının aşkı Ethan'la karşılaşır.
Carrie, belki de Noah'ın Avery için hiç doğru kişi olmadığını söyleyerek yanlarından ayrılır. Max, Noah'ı eve götürmek için bir taksi çağırmaya gider ve bu sırada Noah'ı fotoğraf kabinine sokar. Noah burada yanlışlıkla gizemli bir mekanizmayı çalıştırır. İçinden her şeyi yeniden yapabilmeyi dileyince bir anda kendini geçmişte değil, kendi evinde uyanmış halde bulur. Noah başta her şeyin sadece bir rüya olduğunu sanır. Market yolunda kostümlü çocuklar görmesi onu şaşırtır. Çünkü Cadılar Bayramı günler önce bitmiştir. Gazeteye baktığında ise gerçeği anlar. Zamanda geriye gitmiştir. Bunu market çalışanına anlatmaya çalışsa da kimse ona inanmaz. Çaresizce Max'in yanına gider. Max'in çalıştığı şirkete vardığında arkadaşının henüz başkan yardımcısı olmadığını fark eder. Pencereden baktığında Carrie'yi bir fotoğraf çekiminde görür ve hemen yanına gider. Fakat Carrie onu tanımaz. Noah, onun hakkında bildiği şeyleri söylemeye başlayınca durum tuhaflaşır. Max gelip onu sakinleştirir. Ancak Max'in kendisini Carrie'ye yeni tanıtması Noah'ı şok eder. Çünkü onların aslında bir gece önce barda tanışmış olması gerekiyordur. İşte o an Noah gerçeği kavrar. Gerçekten zamanda yolculuk etmiştir ve Avery'yi kazanmak için yeni bir şansı vardır. Eve koşar, takım elbisesini giyer ve James Bond kılığında partiye döner. Bu kez Hulk kostümlü adam Avery'ye çarpmadan önce onu kurtarır. Bildiği tüm detayları kullanarak Avery'nin ilgisini çeker. Vodkalı greyfurt suyunu sevdiğini söylemesi, babasının asker olduğunu bilmesi Avery'yi hayrete düşürür. Daha sonra birlikte bara giderler. Noah, Count Basie'yi sevdiğini söyleyerek piyano çalar. Yine fotoğraf çektirirler ve Avery'nin evine geçerler. Her şey yolunda gibidir. Ancak Carrie'yi arar ve eve gelmek üzere olduğunu söyler. Panikleyen Noah Avery'yi aceleyle öper. Tam o sırada Carrie içeri girer ve Noah'ı görünce Avery'ye bunun sabahki deli adam olduğunu söyler. Avery dehşete kapılır. Noah'ın söylediklerinin tesadüf değil, önceden bilinen şeyler olduğunu bağırarak dile getirir. Ona sapık muamelesi yapar. Noah kendini savunmaya çalışsa da Carrie onu döver ve bayılmasına neden olur. Gözlerini açtığında ise yeniden şimdiki zamandadır. Noah yaşadığı bütün bu zaman yolculuğu olayının aslında sadece bir rüya olduğuna inanır ve Avery'nin banyosuna kustuğu için özür dilemeye gider. Kapıyı Ethan açar fakat onu tanımaz. Buna karşılık içerideki kızlar hemen tanır ve 3 yıl önceki sapık olduğunu bağırarak dile getirirler. Noah panikleyerek kaçmak için bomba taşıdığını iddia eder. Ortalık karışır ve kendini güçlükle dışarı atar. Eve döndüğünde aklı karma karışıktır. Gerçekten zamanda nasıl yolculuk yapabilmiştir? Bir süre düşündükten sonra bunun fotoğraf kabininden kaynaklandığına karar verir.
Yeniden oraya gider, jeton atar ve tekrar zamanda geriye gitmeyi diler. Dileği gerçekleşir. Bu kez işi şansa bırakmaz. Kadınları etkileme konusunda usta olan dostu Max'ten yardım ister. Max ona kaba davranmasını, hatta ne kadar kaba olursa o kadar çekici görüneceğini söyler. Ayrıca ünlü Sigma yüzünü yapmasını da öğütler. Noah bu tavsiyeleri dikkate alır ve birlikte kızların yanına giderler. Max, Carrie'yi oyalarken Noah Avery ile yalnız kalır. Ancak kaba davranmaya başladığında Avery bundan rahatsız olur ve oradan uzaklaşır. Noah peşini bırakmaz. Üsteledikçe Avery dayanamaz ve onu havuza iter. Fakat Noah bunu alttan alır. Tatlılıkla yardım ister. Avery elini uzatınca Noah onu da havuza çeker. İkili suyun içinde kavga ederken beklenmedik şekilde bu gerginlik öpücüklere dönüşür. Sonunda geceyi Avery'nin evinde beraber geçirirler. Zaman sıçraması Noah'ı yeniden bugüne getirir. Gözlerini açtığında Avery'nin yatağında, onun yanında olduğunu görür. Artık amacına ulaştığını, Avery'nin sevgilisi olduğunu sanır. Ancak gerçek bambaşkadır. 3 yıl boyunca kaba ve umursamaz tavırlarını sürdürdüğü için aralarındaki bağ sadece sıradan birlikteliklerden ibarettir. Üstünü giydikten sonra Ethan'ın hala Avery ile görüştüğünü fark eder. Fakat bu kez sadece arkadaşlardır. Ethan onunla koşuya çıkmaya gelmiştir. Noah onları yalnız bırakmak istemez ve onlara katılır. Ama bu girişim felaketle sonuçlanır. Sakatlanan Noah'a Carrie arabasındaki ilk yardım çantasıyla müdahale eder. Bu sırada Avery ve Ethan koşuya devam eder. Bu durum Noah'ı daha da hırpalar ve sonunda Carrie'ye gerçeği itiraf eder. Avery'ye gerçekten aşıktır. Sohbetlerini bir kafede sürdürürler. Carrie onu açıkça konuşur. Eğer Avery'ye aşıksa kendini değiştirmelidir. Avery istikrarlı, güvenilir, evlenip aile kurabileceği birini istiyordur. Noah gibi dengesiz birini asla ciddiye almaz. Bu sözler Noah'ın kafasında bir ışık yakar. Avery'yi kazanmak için Ethan gibi biri olmalıdır. Hiç vakit kaybetmeden yeniden fotoğraf kabinine gider, jetonu atar ve geçmişe dönme dileğini yineler. Noah'ın yaptığı ilk şey Max'in yanına gidip ona şirkette iş bulmasına yardım etmek oldu. Akşam olduğunda bir kez daha partiye gitti. Bu defa Hulk kılığına girmiş adamın Avery'ye çarpmasını önledi ve tam doğru şeyleri söyleyerek onu caz kulübüne davet etti. Fakat bu sefer sahnede çalan kişi Noah değildi. O, daha istikrarlı bir hayat kurmak için piyanoyu bırakmıştı. Avery bu değişimi beğendi. Bir anda Noah yeniden bugüne döndü. Bu zaman çizgisinde biraz kilo almıştı ama mutluydu. Çünkü o akşam Avery ile nişan partisindeydi ve üstelik artık milyonerdi. Hayalleri gerçekleşmişti.
Hiçbir şey mutluluğunu bozamaz gibiydi. Carrie'nin bile evinde kalıyor olması onu rahatsız etmiyordu. Evden çıktığında hayallerindeki arabayı buldu. Avery, nişan partisine erken gelmesini istedi. Noah kabul edip işe gitti. Ofise vardığında kimse yoktu ama aniden herkes ortaya çıktı ve ona büyük bir sürpriz yaptı. Terfi etmişti. Artık başkan yardımcısıydı. Üstelik önemli bir Çinli müşteriyle konuşurken mükemmel şekilde Çince bildiğini fark etti. Ancak kısa süre sonra Max onu yeni ofisinde yalnız konuşmaya çağırdı. Orada Noah'ı ihanete uğratmakla suçladı. Noah'ın bu koltuğu almak için patronuna yalvardığını ve böylece kendi hayalini elinden aldığını söyledi. Bu sözler Noah'ı derinden üzdü. Ardından asistanı bir iş toplantısı için uçağa yetişmesi gerektiğini ve önümüzdeki aylar boyunca her gün dolu bir programı olacağını bildirdi. Noah böylece kendi nişan partisine bile geç kalmış oldu. Noah için işler daha da kötüleşti. Nişan partisinde caz çalmayı denedi ama artık piyano çalmayı unuttuğu için yapamadı. Daha sonra Avery'yi Ethan'la banyoda buldu. Bu kez kusan kişi Ethan'dı. Kendini göstermek için Noah Avery'yi öptü ve Ethan'ı eve bırakmayı teklif etti. Yol boyunca Ethan, Avery'ye aşık olduğunu, hatta bunu ona itiraf ettiğini söyledi. Yanlış olduğunu bilse de kaderlerinin onları bir araya getirdiğine inandığını dile getirdi. Noah, Avery'nin buna ne yanıt verdiğini sordu. Avery sadece keşke her şey farklı olsaydı demişti. Bu söz Noah'ı derin düşüncelere boğdu. Gece geç saatlerde eve döndüğünde Carrie ile karşılaştı. Ona Avery'nin neden kendisini sevmediğini sordu. Carrie, Avery'nin ona aşık olmadığını ama onu önemsediğini söyledi. Sorunun Noah'ın kötü biri olması değil, aralarında gerçek bir bağın hiç oluşmaması olduğunu açıkladı. Noah bu dürüstlük karşısında teşekkür etti ve onunla sohbet etmekten gerçekten keyif aldığını itiraf etti. O an Avery'nin hak ettiği şeyin doğru insanla mutlu olmak olduğunu anladı. İşte bu yüzden yeniden geçmişe dönmeye karar verdi. Bu kez partiye Ethan'la birlikte geldi. Onu Avery ile tanıştırdı ve kendisi de Carrie ile vakit geçirmeye başladı. Noah ve Carrie kısa sürede yakınlaştılar. Dans ederek keyifli vakit geçirdiler. Ardından bara gidip Noah piyanonun başına geçti. Çaldığı sırada Carrie'nin de piyano bildiğini fark etti. Merakla cazı Avery yüzünden mi sevdiğini sordu. Carrie ise tam tersine Avery'nin cazı kendisi sayesinde sevdiğini açıkladı. Hatta Avery'nin elbisesini bile onun diktiğini söyledi. Yani Noah'ın Avery'de beğendiği her şey aslında Carrie'nin kişiliğinin yansımasıydı. Carrie o gece dışarı çıkmaktan mutlu olduğunu, çünkü yeni atlattığı bir ayrılığın ardından iyi hissetmeye başladığını da söyledi. Daha sonra hep birlikte fotoğraf çektirdiler. Derken Noah kendini bir kez daha günümüzde buldu. Bu kez Max'le yeniden arkadaştı. Fakat şaşırtıcı şekilde Carrie ile sevgili değillerdi. Umutsuzluk içinde Carrie'yi buldu ve ona kaderlerin onları birbirine bağladığını söyledi. Tıpkı Avery ile Ethan'ın her zaman birbirine döndüğü gibi kendisinin de Carrie ile aynı şekilde bağlı olduğunu savundu.
Ancak Carrie yıllardır görüşmediklerini ve yeniden eski sevgilisiyle birlikte olduğunu açıkladı. Bunun üzerine Noah ona içtenlikle itiraf etti. Son 3 yılın en gerçek, en özel anlarını onunla geçirmişti. Carrie ile konuşmak ona gerçeği gösterdi. Her şeyin olması gerektiği gibi ilerlemesi için artık hiçbir şeyi değiştirmemeliydi. Noah son bir umutla bara koştu. Ancak vardığında büyülü fotoğraf kabininin artık yerinde olmadığını gördü. Bu onu derinden üzdü ve geceyi içkiyle geçirdi. Bir süre sonra Avery ve Ethan çıka geldi. Onun nişan partilerine gelmemesinden endişelenmişlerdi. Sonuçta en yakın arkadaşlarıydı. Avery neden o makinede fotoğraf çektiğini sordu. Çünkü aslında o kabini yıllar önce Noah'a hediye etmişti. Bu söz Noah'ın içini büyük bir sevinçle doldurdu. Eve döndü ve son bir kez geçmişe gitmeyi denedi. Bu defa hiçbir şeyi değiştirmedi. Olayları doğal akışına bıraktı. Gözlerini açtığında film en başa dönmüş gibiydi. Avery'nin nişan partisinde keyifle içkisini yudumluyordu. Bir süre sonra Carrie ile karşılaştı. Ona güzel göründüğünü söyledi. Sohbet ettiler ve ardından onu caz dinlemeye davet etti. Carrie önce biraz çekinse de sonunda kabul etti. İşte bu an ikisi için yeni ve güzel bir ilişkinin başlangıcı oldu. Film de bu sahneyle son buldu. Gelecek özetleri kaçırmamak için abone olmayı, beğenmeyi ve filmi izlediyseniz yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.